Bu gördüğünüz resim Mazlum Aksu. Bundan bir hafta önce Elazığ Maden Karakolu'nda komutanlarca, oradaki uzmanlarca katledildi. Mazlum Aksu hayalleri olan, umutları olan, geleceğe dair planları olan bir gençti. Mazlum Aksu hayata bağlıydı. Mazlum Aksu mücadeleci bir gençti. Mazlum Aksu muhalif bir gençti. doksan üçte köyümüz yakıldı. üç yıl boyunca çadırlarda kaldık. Bu yetmemiş gibi metropollere taşındığımızda iş verilmedi bizlere. Tamam dedik, eyvallah dedik, sinemize çektik. Askere gönderdik kardeşimizi. Ne yaptılar? Öldürdüler. İntihar süsü verdiler. Soruyorum Allah aşkına hepinize. Bir tane milletvekilinin çocuğu ölmüş müdür? Başbakanın çocuğu ölmüş müdür? Cumhurbaşkanının çocuğu ölmüş müdür?
Onlar askerlik yapmıyorlar ki.
Kardeşim solak olmadığı halde sol tarafından, sol şakağından vurulmuştur. Olayı ilk görenlerin hepsi silahı görmediklerini söylüyor. Karakol komutanı dokuz ay boyunca her gün gece on birde eve giderken o gün on yedi kırk beşte eve gidiyor. Bütün askerler saat on dokuz sıfır beşte olayın gerçekleştiğini söylüyor. Buna benzer onlarca tezat durum vardır. Biz mazlumun kesinlikle ve kesinlikle öldürüldüğünü düşünüyoruz. Askeriye tarafından tehdit ediliyordu mazlum. Kürt olduğu için, Kürtçe konuştuğu için, muhalif olduğu için tehdit ediliyordu. Uzmanlar tarafından hangi örgüte üyesiniz diye sürekli rahatsız ediliyordu. Biz bütün kamuoyundan, vicdanı olan herkesten, bütün insanlıktan yana olan tüm insanlardan bu olaya duyarlı olmalarını istiyoruz. Ellerini taşın altına koymalarını istiyoruz. Biz kin, intikam duygularıyla hareket etmek istemiyoruz. Başkalarının ölmesini istemiyoruz. Yeni mazlumların ölmesini istemiyoruz. Mazlum gitti. Bunun farkındayız. Bunu biliyoruz. Ama yeni mazlumlar ölmesin. Yeni anneler ağlamasın. Yeni babalar ağlamasın. Bu acılar yaşanmasın istiyoruz.